Ha çekiyor yavrum. Hayat bu hayat. Oo! Oo! Şu andaki taşın zirvesindeyiz.
Şu anda iki yol ayrımındayız. Bir taraf Kanlıçay tarafına gidiyor. Bir taraf da yaylaya gidiyor. Biz buradaki en sol yoldan devam edeceğiz.
3. Tabi burada insan geldiği zaman şaşırmasın yani. 3 tane yol ayrılıyor burada.
Evet, Bal Ormanı'na giriş yapmış durumdayız. Birazdan dereden de geçeceğiz. Güzel bir görüntüler bizi bekliyor.
Karacadere'nin şelalenin aktığı noktanın şu anda üst kısımlarındayız.
Aşağıda kaldı ya. Yani üst toplanma, suyun toplanma, suyun şelalenin üst kısmında suyun şelaleye nereden geldiğini nasıl yerler? Doğayı seviyoruz.
Her şey doğa için.
Burada en çok ilgimi çeken böyle gidiyoruz ya, 5 dakika duruyorsun, su sesi geliyor bir yere. Mesela şurada duruyoruz bak. Şuradan bir su, bak şey yapmışlar, menfez yapmışlar, görüyor musun?
Bizim derenin, bizim dereye akan sular bunlar değil mi?
Dereye gidiyor.
Karacadere'ye akan sular.
Böyle bir sürü var. Şuna bak, güzelliğe bak ya. Böyle güzellik yani başka yerde yok. Hiç gelmedin değil mi buraya?
Ben buraya ilk defa çıkıyorum. Ama boşuna yaşamışım, boşuna. Buralara çıkmak için insan neler vermez ki? Mal, mülk, servet.
Burada çamlar.
Estağfurullah. Oo! Oo!
Bak derelere gidiyor bizim He.
Şelale aşağıda mı kaldı lan? Yapma ya.